Gördüğünüz gibi KAUFLAND. KAUFLAND buranın en popüler olan zincir marketlerinden bir tanesi. Polonya'da bulabileceğiniz. KAUFLAND dışında Lidl çok popüler. Biedronka çok popüler. KAUFLAND fiyat açısından Biedronka'dan çok az daha yüksek fiyatları böyle ama hani çok yüksek fark yok. Zaten kendiniz de göreceksiniz fiyatları. Başka bir gün eğer isteğiniz olursa Biedronka'da da çekim yaparım. O halde gidelim, başlayalım alışverişe. Sebze meyve kısmıyla başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çilek fiyatı, erik, kayısı, şilifki erik, morella kayısı, nektarinler, şeftali, nektarin. Buraya dikkat, 500 gram fiyatı mesela 8 zloty. Elma fiyatları. Bunlar Polonya elması. Państwo pochodzenia Polska. Ürünün geldiği yer Polonya. Polonya'nın elmaları. Muzlara geçelim. Muz fiyatı böyle. Muzun geldiği yer Kolombiya'ymış. Kolombiya muzu. Armut. Şöyle. Elma. Evet. Soğan. Katırgalı. Burada bir başka soğan. Bu da arkadaşlar tamamı 5 kiloluk torbalar halinde. 1 kilogramı da 1.91'e denk geliyor. Bu şekilde. İşte daha farklı farklı türde gördüğünüz gibi farklı soğanlar var. Burada patates fiyatları. Evet. Burada fıstıklar. Kivi. Evet. Hurma da bu şekilde.
Nie wiem, które te
Narlar.
Gördüğünüz gibi. Papayanın tanesi 5,70. Avokado 5,70 tanesi. Üzümün kilosu 13,30. Evet. Şöyle yeşilliklere bakabiliriz. 2,5 zloty, 3,80. Fasulyeler 28 zloty kilosu. Şöyle. Kıvırcık 2,5 zloty tanesi. Tabii göbek fiyatları 5 zloty yine tanesi. Cena za sztukę demek tanesi demek. Evet. Şu tarzda saksı halinde de alabileceğiniz yeşillikler mevcut. Ücret olarak bakalım, bazilya 5,70. Mesela. Evet, mantar 9 zloty. Evet. Kilogram fiyatı. Biber 9,51, 8,60, 8,56. Bu şekilde. Üstte de biberler var. Ben bir kere almıştım biberleri. Bayağı acılıydı. Bayağı acıydı. Ben beğenmiştim. Acı severim. Acı sevenler için tavsiye ederim. Bir kere almıştım. Bayağı acıydı yani. Ben normalde çok acı hissetmem ama onu da hissettim. Evet, kilosu 14,25 şu tarzda biberler. Gelelim domateslere. Gördüğünüz gibi 7 zloty. Bunlar Polonya domatesi. Evet. Evet, 9. Yani normalde bu domatesler çok daha pahalı. 7 zloty'ye normalde mümkün değil ama şu an yaz, yani şu an Haziran'da olduğumuz için Polonya'da yetişen domatesler ucuz oluyor. Gördüğünüz gibi farklı domateslerin fiyatları da farklı, 8 zloty gibi. Kereviz. Evet. Gördüğünüz gibi kereviz 7,30'du. Bu tarzda mesela 5 zloty, 4,5. Havuçun fiyatı 4 zloty. Havucun fiyatı. Burada pırasa var. Pırasa 9,51. Evet. Evet. Meyve sebze yan tarafta biraz daha var. Bunları da şöyle bakıp bitirelim meyve sebzeyi. Brokoli fiyatı 5,70.
Kapusta, lahana 4.99 5. Kara lahana 3.80. Evet. Meyve sebze bu kadar diyebiliriz. Şimdi geçelim unlu mamullerine. Unlu mamullerinde durum nasıl? Böyle paketli ekmekleri görüyorsunuz. 4 zloty, 5 zloty civarı. 2 zloty'ye kadar var. Tost ekmekleri 3.90. Böyle kruvasan tarzı şeyler 7-8 zloty tarzı böyle. Bunlar genellikle bu tarz şekerlemeler, çikolatalar 100 gram üzerinden yapıyor arkadaşlar. 3.99 kilo değil, gram fiyatı, yani 100 gram fiyatı. Bu tarz böyle açık çikolatalar, şekerlemeler de var. Ve bunlar da aynı şekilde 100 gram fiyatı bunlar. Evet. Böyle kruvasan tarzı şeyler burada da. Evet. Fiyat aşağı yukarı gördüğünüz gibi 1,5-2 zloty arasında gidiyor. 3 zloty'lik şeyler de var. Evet arkadaşlar, ekmeklere geliyoruz. Ekmekleri gördüğünüz gibi hanımefendi koymuş ekmeğini orada. Ekmeğini dilimliyor. Ekmeğinizi alıyorsunuz böyle. Bütün ekmekleri alıyorsunuz. Makinede dilimliyorsunuz. Orada ince dilim, kalın dilim seçebiliyorsunuz. 3,5 zloty mesela böyle bir ekmek. 4 zloty böyle bir ekmek. 2,20 beyaz ekmek. Mesela şöyle 3 zloty. Sarımsaklı ekmekler var arkadaşlar. Bunlar sarımsak tereyağı aralarına sürülmüş. Bunun da ücreti neymiş? Czosnkowa, market sosnkowa 2,30'muş. Evet. Bu tarz küçük ekmekler var arkadaşlar. Evet. Bunlara bułka denir. Bunların ücreti gördüğünüz gibi 60 groşa, 59 groşa, 90 groşa. Groşa kuruş anlamında. 0,85, 95, 89. Yani gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Farklı farklı. Çekirdekli olan var burada. Çekirdeksiz olan var. Düz olan var. Böyle donatlar var arkadaşlar. Tanesi 2, 1,60. Kruvasanlar 1,59, 2,40 gibi fiyatlara sahip. Evet. Lavaş 5,70. Sandviç 4,50, 2, 3. Gördüğünüz gibi hamburgerler vesaire. Burada kahve fiyatları arkadaşlar. Kahve gördüğünüz gibi 30, 20-30 zloty arasında değişiyor paket fiyatları. Daha büyükleri 60-70 zloty. Evet. Şöyle görüyoruz. Nescafe mesela 15.99.
100 gram. Nescafe Gold 28 mesela. Jacobs 33. Çay fiyatları 18 Lipton mesela. Şöyle bir çay. Şöyle bir çay. 100 adet var içinde, 18 zloty. Evet arkadaşlar. Nutella ama maalesef fiyat göremiyorum. Evet. Cornflakes'ler 10 zloty civarı. Evet. Nesquik 12. Biraz temizlik malzemelerine bakalım. Şöyle bir Domestos mesela 7.50. Evet. Şöyle bir kapsül 50 zloty mesela. Evet, yazın ihtiyaç duyabiliyoruz bazen, 15 zloty civarı. Yazın Polonya'da özellikle yeşillik bölgelere yakın bir yerde yaşıyorsanız sineklerden çekeceğiniz var demektir. Mesela şöyle bir Ariel 30 zloty. Vizir diye bir şey var. 3,5 kiloya yakın 52 zloty. Persil 34 zloty. Kedi mamaları gördüğünüz gibi. Taneli olduğu zaman fiyatı biraz daha pahalıya denk geliyor. 2.70, 3 civarı, 4 civarı, 5 civarı. Büyük paketlerde daha uyguna denk geliyor. Köpek mamaları da bu şekilde. Kedi mamalarına aşağı yukarı benziyor. Şampuan fiyatlarını görüyorsunuz. 16 mesela. 20, 25, 15. Pantene 14. Evet, bu şekilde. Deodorant'ta da fiyatlar bu şekilde. 9.90'dan başlıyor deodorant fiyatları. 10, 15, 20 devam ediyor.
Kuru mendil fiyatları 4 zloty mesela. 5 zloty, 10 zloty. Tuvalet kağıtları olması lazım ileride. Evet. Şöyle gördüm. Kağıt havlu 8 zloty mesela. Evet. Tuvalet kağıdı mesela burada ne görüyoruz? 12 zloty. Evet. Kaç liraymış? 8'li. 3 katlı 8'li. 12 zloty. 7 8 zloty'lik var. İkili. İkili mi? Dörtlü. Evet. Evet. 20 zloty tuvalet kağıdı. Yani bildiğimiz üzere enflasyon her yerde var. Ama Polonya'da Türkiye'deki kadar sert bir enflasyon yok. O açıdan Polonya'da yaşadığım için avantajlıyım. Türkiye'de yaşayanlar maalesef enflasyonla problem yaşıyorlar. 7.40 arkadaşlar Heinz mesela. Şöyle bir bal mesela 28 zloty.
Ja mogę to powiedzieć,
Lodówka tam jest oczywiście, tak?
Jest, jest, są nawet
Zeytin mesela. Ama Polonya'daki zeytinler arkadaşlar <laughs> plastik gibi. Hiç hoşunuza gitmeyecektir. Zeytin seviyorsanız, ben mesela zeytini çok severim. Siyah zeytin özellikle. Bir iki defa denedim. Hayal kırıklığına uğradım o açıdan. Mesela turşular da aynı şekilde. Böyle acımsı o hafif böyle Türkiye'deki turşular böyle acımsı olur. Hafif böyle daha yoğun olur tadı. Polonya'daki turşular böyle o acımsılık, o ekşilik yok. Daha böyle hafif tatlı gibi. Değişik yani. Denersiniz, bakarsınız, belki hoşunuza gider. Evet. Geldik kasap reyonuna. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatlar şu şekilde. Tavuklar bölgesine göre değişmekle beraber 8-9 zloty'den başlıyor.
Ten kawałek wątrobowego to tak na poprzek leży.
Dana etleri, kırmızı et gördüğünüz gibi 30-35 zloty'den başlıyor.
Evet, bu şekilde. Wieprzowe var burada işte. Domuz eti böyle. Fiyatları gördüğünüz. Domuz etinin fiyatı bayağı ucuz. Burası kaşar salam reyonu. Şöyle. İnsanları da çekmemeye çalışıyorum. Kaşar salam, sosis reyonu böyle. Bu tarz şeyler de bulunabilir. Peynirler, kaşarlar, fiyatları görüyorsunuz. Bunlar genellikle 100 gram fiyatı. Evet, 100 gram fiyatı. 6.66 mesela. 70, 7, 8. Sarı kaşar böyle bizim bildiğimiz sarı kaşar olduğunda da fiyatlar daha düşük. 3-4 zloty 100 gram. Şöyle kapalı da alabiliyorsunuz. İlla kasaptan almak zorunda değilsiniz. Açık. Evet. Mesela burada ne var? Ördek var arkadaşlar. Ördek eti. 40 zloty. Yani 450 gramı 40 zloty. Evet. Kurczak tavuk eti demektir. Indyk hindi demektir. Fiyatını görüyorsunuz. Wieprzowina, evet, domuz kıyması 9 zloty. Domuz böyle genellikle tavuk fiyatı oluyor ya da tavuktan biraz da böyle pahalı oluyor. Duruma göre bazen daha ucuz oluyor. Evet. Görüyorsunuz. Renk olarak arkadaşlar domuz eti böyle daha açıktır rengi. Şeye göre, dana etine göre. Rengi böyle pembemsidir. Tavuktan biraz daha pembedir. Dana etinden biraz daha açıktır rengi. Evet. Geldik parówki'lere. Evet. Sosis bunlar genellikle şinki. Genellikle bunlar wieprzowe'dir. Yani genellikle domuzdur. Bazen kurçak da olabiliyor. Evet. Nadiren de olsa danaya da denk gelebilirsiniz. Dana sosisi. Evet. Burada kaşanka var. Kaşanka arkadaşlar domuzun kanıyla pirinci karıştırıyorlar. Böyle değişik bir şey yapıyorlar. Kaşanka. Beni çok şaşırtan yemeklerden bir tanesi. Evet. Burada görüyorsunuz zaten. Bunlar çoğu domuz. Bazen domuzla danayı da karıştırabiliyorlar.
Makarna fiyatlarını görüyorsunuz. Paketi 4 zloty, 5 zloty civarında. Daha farklı markalar daha pahalı ya da daha ucuz olabiliyor. Bakın burada daha ucuzları var. 4 zloty. Pirinç 5 zloty. 4 çarpı 100 gram. Yani 400 gramı 5 zloty. 4 zloty. Evet, burada gördüğünüz gibi 4 zloty, 5 zloty civarında. Makarna burada 6 zloty. Yani 3 ile 10 zloty arası diyebiliriz aşağı yukarı makarnanın paket fiyatlarını. Sól yani tuz 2.30 kilosu. Küp şeker 6.40. Normal toz şeker neymiş fiyatı? Süper 3.23 kilosu. Evet arkadaşlar. Bu tarz un, nişasta tarzı şeyler 5-6 zloty kilosu. Alkol Polonya'da çok ucuz. Bunu duymuşsunuzdur kesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 20 zloty'ye envai çeşit şarap var. Bacardi mesela 70 zloty. Baileys 70 zloty. Viskiler mesela Grant's 100 zloty. Red Label 45 zloty. Ballantine's 60 zloty. Bakın 11 zloty'ye bile var. Şarap. Evet. Bu da vodkalar yine 28 zloty. 35 zloty. 55 zloty. Burası evet şu şekilde. Soplica, bunların aromaları var farklı farklı. Gördüğünüz gibi fiyatlar 25-30 zloty civarı. Burada bira fiyatlarını görüyorsunuz. Mesela Heineken 3.50 1 litresi. Evet. Heineken 3.50. Żywiec 4. Perła 3.
Bu da kutu şekilleri arkadaşlar. Tyskie, Heineken var vesaire. Żywiec. Efes Pilsen'e göre, bizim biraya göre tadı nasıl diye soracak olursanız yardımcı olamayacağım bu konuda. Çünkü alkolle pek aram yok. Hiçbirinin tadını ben de bilmiyorum. <laughs> Ama fiyatların Türkiye'ye göre çok daha ucuz olduğu aşikar. Gelelim sulara. Bu şekilde 1.80, 1.90. 2,5'luk bir Pepsi 7.90. Görüyorsunuz 7-8 civarı. Kola 1 litresi 8 zloty. Kola 2 litresi 2 çarpı 1. 9 zloty. Kola 2 litrelik 8 zloty. Evet. Fanta mesela 5 zloty. 1 litre. Şöyle hazır pizzalar. Gördüğünüz gibi fiyatlar 7-8 zloty'den başlıyor. 15 zloty civarı değişiyor. Evet. Gördüğünüz gibi 8, 9. Evet. Evet, Magnum fiyatı 4.20. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.